Herkese merhaba, ben EKSK EK HG. Aynen. Hep karıştırıyorum. Herkese merhaba, ben EK. Tam düzü. EKHG ve bugün sizlerle Survival serisinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz kadarıyla yeni bir texture pack'im var. Şöyle şurada. İsmi Diti Pack. Şeyden internete Minecraft 1.7.9 texture pack indir yazınca çıkıyor. Eğer bulamayan arkadaşlara linkini verin ve şöyle bir şey demek istiyorum. Biliyorsunuz ki şöyle bir şey olacak. Kanalda iki seri var. Bu mesela kanaldaki üçüncü videomuz. Ve şöyle bir şey demek istiyorum. Kanalda ilk videoda arkadaşlar çok yoğun bir ilgi olmuş. Ve 3, yani ilk videoda 3 abone çok müthiş bir şey. Burada o güzel, müthiş. Hemen şurada bir tane crafting table. Skin'i değiştirmedim. Hala yani. Pek de değiştiresim yok ya. 3 saat kendi skinimi yapasın. Dur lan. Taş kas. 1, 2, 3. Güzel. Güzel oldu bulmamız. Demir. Oh, mis gibi. Texture pack'i beğendim. Eğer beğenmezseniz kaldırırım. Veya başka bir bana texture pack önerirseniz o texture pack'i kullanırız. Yani benim için hiç fark etmez. Yeter ki texture pack olsun. Yani aslında ben texture pack delisiyim yani. Texture pack'siz Minecraft oynayamam. Ya bana göre zaten texture pack'siz Minecraft'ın tadı çıkmaz. Güzel güzel. İyi bir şey yapabiliriz kendimize hazır. Kaç tane toplamışız mesela? 6 tane. Aa, kötüymüş ama ya. Ya texture pack çok güzel. Her şey olsun ve pek de yer kaplamıyor yani. Oyununuz kasmaz yine de.
Yani ben RAM verdiğimden de dolayı olabilir. Normalde benim oyunum hep kasar. RAM verdim ben. 8 GB RAM veriyorsunuz oyuna. Java'dan dedim. Java'dan mıdır nedir ismini söyleyemiyorum. Oradan işte şey veriyorsunuz. 8 GB RAM veriyorsunuz. O RAM'i o işte böyle işliyor. Yani o map'in yüklenip yüklenmesinden değil. Bir bok yok değil mi? O kadar aşağı indik. Aynen de öyle. Neyse. Bayağı kömür topladık ama. 33 tane çok iyi. 9 tane de demir. Evet. XP'ler gelsin. Bol bol XP. Çok iyi olur. Neden sesler kapalı derseniz, ya bazen hani zombiler şey yapıyor ya, o sesten nefret ettiğim için. Ya boşuna torç israfı yapmayalım. Her zaman. Aa, orada şey varmış. Çıkamadım. Aa. Evet güzel. Şimdi şu şekilde. Evimiz zaten hemen şurada. Ya abi evimizin yanında maden varmış. Ben ilk bölümden göremedim. Yani. Kapı kapandı güzel. Aa, chest'e boşaltayım eşyaları. Sen. Patates. Patateslerin hepsini değil. 6 tanesini değil de. 7 tane patates. 10 tane ekmek. Aa, seni ısıtacağım. Obsidyenlere şimdi hiçbir şey yapmayacağım. Kalsın. Kırık taşlarım. Kırık taşlar kalsın ya, işe yarar. Stick kalsın. 41 tane kömürü paylaştıracağız şimdi zaten. 21 tane sana. 20 tane sana. İçinden bir tane alayım da ikisine de eşit olsun. Kendimize de şöyle bir tane torç yapıverelim. Yani 14 tane torcumuz oldu. Şimdi yarısı sana. Yarısı da sana. Ya bana şimdilik bu ev yetiyor. Aa, şu evlerden bir tanesinde kitaplık olacaktı galiba.
Almış mıyım? Torcu da alayım bari ben. Ya almamışım, bu evde kitaplık yok. Ya sağ tık yapmaya ya sağ tıkla şey yapmaya çalışıyorum. Bir dakika, sen mi veriyorsun? Bir dakika dur lan. 3 tane zümrüt'e Emerald'a bir tane kitaplık. Babaya lan geç. Ya bir de burada bakın, buğdayların olup olmadığı çok belli yani. Baksanıza şunları, sarı olanlar hep olmuş demektir. Çok belli. Aa, abi başka kitaplık yok mu ya? Kitaplık lazım. Ama ilk bölüme bu kadar yoğunluk hayatta beklemiyordum. Yani yeni kanala bence daha uğurlu başladık. Artık videoların altında ya ben size yeni kanala şey vereyim. Açıklama kısmına yazarım. Yani yeni kanalın Facebook hesabını falan. Hiçbir bok çıkmadı. Kömür. Kömür değerli. Kömür için inilir. Kömür XP atlamak için çok değerli bir şey. Eğer beğendiyseniz size yükleme şeyini gösteririm. Texture Pack'in. Ve EK Hunger Games yazınca kanalınızı çıkmayan arkadaşlar için YouTube düzeltiyor. Oradan tıkladığınızda kanalımız direkt çıkıyor zaten. Onu da hemen söyleyeyim. Yani bulamayan arkadaşlar için. Evet, şimdi eve gidelim de yatalım ben. Evet, 42 tane cobblestone. Şöyle kapatalım da düşmeyelim içine. Şunu da kapatalım. Eve doğru bir yol alalım. Yani şu evimize doğru. Güzel, yatalım. Gereksiz eşyaları da şu şekilden 17 tane cobblestone yeterli olur. Sesim de böyle gidik ki. Ha. Evet. 9 tane demir. Sana 20. Sana 20. 10 tanesini ben alayım. 5'ini sana koy. 5'ini de sana koy. Aa, 4. 51. Şu da 55. Demirleri ne yapacağız derseniz ilk iş demir kazma. Başka ne olabilir? Tabii ki demir bir balta. Diğerleri de kalabilir şu anda bizde. Evet, buğday her zaman işe yarar. 12. Evet. Şurada bir buğdayımız vardı. Evet, 2. O çok iyi, çok iyi, çok iyi. 14 tane ekmek yaptık. Gereksiz eşyaları 7 tane ekmeği buraya bırakabilirim. Ve karnım acıkıyor. Oh, mis gibi elmamızı da yiyelim. Ve şimdi havuçlara geçtik. Evet. Güzel gelişiyoruz. Yani. Yavaştan bitireyim videoyu. Evet arkadaşlar. EKKE Hunger Games kanalının, yani kanalımızın Survival serisinden bugünlük bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Videoları beğenmeyi, like atmayı, aynısı da zaten abone olmayı, yorum atmayı ve işte onları unutmayın. Bay bay.